Covid-19 aşıları ile ilgili bir video yapmıştık. Bu videonun görüntü kalitesi ve ses kalitesi iyi olmadığı için yeniden bir çekim yapacağım sizin için. Covid-19 aşılarını messenger RNA aşıları, viral vektör aşıları ve inaktif aşılar diye ayırabiliriz. Popüler olan aşılarımız bunlar. Messenger RNA aşılarında BioNTech'in Pfizer ortaklığıyla birlikte yapmış olduğu Alman-Amerikan ortaklığıyla yapılan bir aşısı ve Moderna'nın, yani Amerikalıların bir aşısı mevcut. Bunların koruyuculuklarının %95 ve üzerinde olduğu söyleniyor. Bunların fiyatları BioNTech'inki 19,5 dolar, Moderna'nınki 25 ila 37 dolar arası bir fiyata satılacağı söyleniyor. Tabii bunlar örnek olsun diye söylenen laflar. Bunların dışında da fiyatlarda da satılabilir tabii ki. BioNTech'in 3. faz çalışması 11 Aralık ayının 10'unda açıklandı arkadaşlar. BioNTech aşısında 38 derece ateş ve üzerindeki ateş ikinci dozdan sonra özellikle gençlerde %16, yaşlılarda %11 oranında gerçekleşiyor. Bu gerçekten yüksek bir rakam. Moderna aşısı daha keza öyle. Yüksek düzeyde ateş de yapabiliyorlar. Bu %2 ile binde 2 arasındaki bir oranda değişiklik arz edebiliyor. Bu aşıların ateş yapma potansiyelleri yüksek. Aynı zamanda ikinci dozdan sonra ağrı, yani ilk dozdan sonra da ağrı yapıyorlar da enjeksiyon bölgesinde ikinci dozdan sonra da ağrı oranları oldukça yüksek. Mesela Moderna aşısında yorgunluk ve kas ağrılarının gelişme oranı %8 ile 10 arasında değişiyor arkadaşlar. Şimdi bu aşılardan özellikle messenger RNA aşılarına bir göz atalım. Bunlar nasıl etki ediyorlar? Şimdi BioNTech aşısında bu aşı nükleozit modifiye messenger RNA, yani COVID'in messenger RNA'sını kullanarak elde edilmiş bir aşı. Bu tabii ki COVID'in proteinlerini kodlayacaktır. Bu messenger RNA bir nanopartikülün veyahut da lipozomun içerisinde, hücre içerisinde inoküle ediliyor ve bu messenger RNA'dan COVID'in proteinleri sentezleniyor. Sadece COVID'in proteinlerini sentezler bu messenger RNA'lar. Ve bu COVID'in proteinleri hücre yüzeyinde sunuluyorlar. Hücre yüzeyinde sunuldukları zaman bunlara karşı antikor yanıtı gelişiyor arkadaşlar. Yani antikor yanıtı güçlü bir şekilde gelişir bu aşılara karşı. İkincisi bu proteinler MHC'lerle hücre yüzeyinde sunulurlar. Hücre yüzeyinde sunuldukları zaman bu MHC'ler T lenfositlerine sunarlar ve bu aşılara karşı T lenfosit yanıtı da gelişir. Yani bu aşılarda T lenfosit yanıtı ve antikor yanıtının gelişip gelişmemesi, hani gelişip gelişmeyeceğine dair soru işaretleri varsa aklınızda gelişir bu aşılara karşı ve güçlü yanıtlar gelişir. Yalnız bu aşıların bir takım handikapları var. Onlardan bir tanesi şu. Biliyorsunuz bu messenger RNA teknolojisi özellikle kanser tedavileri için özellikle geliştirilmiş bir yöntem. Ve bunlar hücre içerisinde tek iplikli RNA'nın uyarmış olduğu Toll-like 7 ve 8'i harekete geçiriyorlar. Toll-like 7 ve 8'in harekete geçirilmesi İnterferon yanıtını arttırdığı gibi sitokin yanıtına da neden olabiliyorlar ve bu nedenle bu aşılar ateş yapıyorlar, takdir edersiniz ki, ve bu sitokinlerin gösterdiği yan etkileri gösterebiliyorlar. Toll-like 7 ve 8'in şöyle de bir özelliği var. Eğer bu Toll-like 7 ve 8'i uygunsuz düzeyde uyarırsanız bunun sonucunda sistemik lupus ve çeşitli otoimmün hastalıkların gelişimine neden olabilirsiniz ki bu hastalıkların etiyolojisinden sorumlu tutulan toll-like'lardır bunlar. Tabii bu aşıların uzun dönem yan etkilerinin ne olacağı konusunda bir şey söylemek şimdiden mümkün değil. Ama otoimmün potansiyeli arttırabilecekleri düşünülebilir arkadaşlar. Böyle bir potansiyelleri vardır. İkincisi, aşılar o kadar hani sitokin yanıtına fazla miktarda neden olmasınlar. Yani interferon yanıtına yüksek düzeyde neden olmasınlar. Bu istenmiyor. Tabii interferon yanıtı biliyorsunuz virüse spesifik değil ve belli bir süre sonra zaten bu yanıt kayboluyor. İstenen burada antikor yanıtının gelişmesi, koruyucu olan antikor. Şimdi burada nükleozit modifiye edilmesinin nedeni ne messenger RNA'nın? Çünkü bu çift iplikli RNA'ya fazla miktarda dönüşmesini istiyorlar. Çünkü çift iplikli RNA'ya fazla miktarda dönüşürse eğer, çift iplikli RNA'da Toll-like 3'ü uyarıyor arkadaşlarım ve Toll-like 3 de bu çift iplikli RNA tarafından uyarıldığı zaman en yüksek oranda interferon yanıtına neden olan yapıdır bu. Çift iplikli RNA ve Toll-like 3 üzerinden yüksek oranda bir tip 1 interferon cevabına neden olur. Bu da tabii aşı için çok istenen bir durum değil ve yan etkilerin de artmasına neden oluyor. Bu nedenle yan etkileri azaltmak adına nükleoziti de modifiye ediyorlar arkadaşlar. Bunlar çekirdeğe girmezler yani. Bunu messenger RNA'lar çekirdeğe girmez, bizim genomumuzla bütünleşmez. Bu aşıların bir de istenmeyen hani maliyeti arttırıcı transport problemleri de var. Özellikle BioNTech aşısında eksi 70 santigrat derecede 6 ay saklanabiliyor. Artı 4 santigrat derecede ise bu aşı ancak bir hafta dayanabiliyor. Yani eksi 70 santigrat derecede uçakta transport edebilirsiniz ve geldikten sonra bir hafta içerisinde de kullanabilirsiniz. Tabii bu maliyetini arttıran bir unsurdur. Moderna aşısının eksi 20'de 6 ay saklanabilme ve artı 4 santigrat derecede de 30 gün saklanabilme özelliği var. Hani bu soğukta saklanma açısından BioNTech açısına göre bir avantajı olduğu söylenebilir. Bu da zaten herhalde maliyetine yansımış durumda. Viral vektör aşılarına bakacak olursak bunlarla ilgili de iki aşı ön plana çıkmış durumda arkadaşlar. Sputnik yani Rusların aşısı %92 koruyucu olduğunu söylediler. Oxford AstraZeneca ortaklığıyla yapılmış olan İngiliz ve İsveç ortaklığıyla gerçekleştirilmiş bir aşı da %70 koruyucu olduğu ve 3 dolara satılan bir aşıya sahip. Şimdi bu adenovirüs vektör olarak kullanılıyor bunlar da. Adenovirüs bir DNA virüsü arkadaşlar ve Covid gibi koronavirüsün yerleşmiş olduğu yerlere tropizm yani yönelim gösteren bir virüstür. Yani pnömoni ve gastroenterit yapabilir adenovirüs de aynı koronavirüs gibi.
Yani birbirlerine çok benziyorlar hastalık yaptıkları alanlar. Fakat burada kullanılan özellikle Oxford'un AstraZeneca ortaklığıyla yapmış olduğu çalışmada kullandığı adenovirüs şempanze adenovirüsüdür. Bu adenovirüs hücre içerisine girdiği zaman ki bunun genomuna COVID'in proteinlerini kodlayan genomik bölgesi inoküle edilmiş vaziyette ve bu şekilde DNA hücre içerisine giriyor, sitoplazmadan çekirdeğe yöneliyor ve COVID'in proteinlerini kodladığı gibi bu messenger RNA'lar, DNA'dan gelişen messenger RNA'lar protein sentezlettiriyorlar. Bunlar COVID'in proteinlerini kodladıkları gibi şu mavi olsun ve de adenovirüsün proteinlerini de kodlayabiliyorlar. Burada iki tane protein kodlanabiliyor doğal olarak ve bunlar hücre yüzeyinde arkadaşlarım sunulabiliyorlar. Bu adenovirüsün proteinleri de sunuluyor, COVID'in proteinleri de sunuluyor. Bunlara karşı T lenfosit yanıtı gelişiyor arkadaşlar. Bunlara karşı B lenfosit yanıtı da gelişiyor. Yani antikor sentezlettiriyorlar. T ve B lenfosit yanıtı bu aşılara karşı da gelişir. Fakat burada handikap şu. Oxford aşısında şempanze adenovirüsü kullanıldı. Bu şempanze adenovirüsü bizim vücudumuz tanımıyor arkadaşlarım. O nedenle koruyuculuk oranı düşük oldu. Bir de bu adenovirüs hücre içerisine girdiği zaman bu şempanze adenovirüsün kodlamış olduğu proteinler de sunuluyorlar. Ve bunlar da istenmeyen yan etkilere neden olabiliyorlar. İngiltere'de bir hastada transvers miyelit gelişti ve çalışma belli bir süre durduruldu. Sonra tekrar başlandı. Böyle bir potansiyeli de vardır. Ruslar insan adenovirüsünü kullandılar. Fakat insan adenovirüsünü kullandığınız zaman da şöyle bir handikap ortaya çıkabilir. Bu insan adenovirüsüne karşı da antikorlar tabii ki gelişiyorlar. Ki birçoğumuz bu adenovirüsle karşılaşmış vaziyetteyiz ki adenovirüs bildiğiniz gibi faringokonjüktival ateş yapabildiği gibi oldukça yüksek oranda faranjit yapabilen, konjüktivite neden olabilen, daha birçok sistemik hastalığa neden olabilen, sistemimizi tutan birçok hastalığa neden olabilen bir etken. Ve buna karşı birçoğumuz karşılaşmış vaziyetteyiz ve buna karşı bir antikor yanıtımız zaten var. Bununla tekrar karşılaştığımız zaman sekonder immün yanıta bağlı olarak antikor yanıtımız aşırı derecede artabilir. Ve bu COVID'in proteinlerine karşı gelişebilecek antikor yanıtını maskeleyebilir ve buna karşı bağışıklık düşük oranda gerçekleşebilir. Böyle bir sıkıntısının da olabileceğini tahmin ediyorum. Bu tamamen bir tahmin. İnaktif aşılar ülkemize de geleceği söylenen Çinlilerin Sinovac aşısı %90 üzerinde koruyucu olduğu söyleniyor. Brezilya ve Endonezya'da bizim ülkemizde de çalışmaları yapılıyor. Brezilya'da 10.3, Endonezya'da 13,5 dolara satılacağı belirtilmiş. Bizde de bu civarlarda bir fiyata satılır. Fiyatının çok düşük olmadığını da görüyorsunuz. İnaktif aşılar yıllardır kullanılan aşılar. Bu şekilde aşıları biz biliyoruz. Özellikle grip aşısı, influenza aşısı bu şekilde hazırlanmış bir aşıdır arkadaşlar.
İnaktif aşı dediğimiz zaman bu COVID'in, yani Covid-19'un kendisini, virüsün kendisini embriyonlu tavuk yumurtasına inoküle ediyorlar ve burada seri pasajlarını gerçekleştiriyorlar. Bu şekilde canlılığı bir miktar azalıyor. Daha sonradan da çeşitli kimyasallarla muamele edip genomunu denatüre ediyorlar. Yani bunun RNA'sını öldürüyorlar. Geriye proteinleri kalıyor, glikoproteinleri kalıyor, diğer yapı taşları kalıyor. Şimdi bu virüsün genomu olmadığı için bu virüs hücre içerisine giremiyor arkadaşlarım. Fakat buna karşı bir vücudumuzda nötrofiller ve makrofajlar bunu fagosite ediyorlar. Özellikle nötrofiller aktif oranda fagosite ederler. Fakat nötrofiller antijen sunmazlar. Öyle bir handikapımız var. Makrofajlar açısından bir avantajımız var. Makrofajlar güzelce bunu fagosite ederler. Hücre içerisine alırlar ve bunun proteinlerini MHC ile hücre yüzeyinde sunarlar. Tabii bu makrofaja kalan kısmının yapabileceği bir olay. Nötrofiller de bunları vücuttan uzaklaştırabiliyorlar. Tabii bunların güçleri biraz düşük olduğu için bu aşıların içlerine adjuvan katılıyor. İnfluenza aşısında da var, bu aşıda da var. Adjuvanların adı alüminyum. Güçleri artsın diye katılmış bir maddedir arkadaşlarım. Kendisi antijenik değildir. Aşının gücünü arttırmak için kullanılır. Bu aşılar hücre içerisine kendileri giremedikleri için ve bu genom ölü vaziyette olduğu için bu Toll-like 7 ve 8'i harekete geçirmez. Yani böyle bir potansiyeli yoktur ve yan etki potansiyelleri de diğer aşılara göre her zaman düşük olmuştur arkadaşlar. Zaten çıkan sonuçlarda 3. faz yayınlanmadı ama çıkan sonuçlara göre faz 1 ve faz 2 sonuçlarına göre aşının yan etkilerinin düşük olduğu görülüyor. Aşıda tabii diğer aşılara göre de handikapı T lenfosit yanıtına ve B lenfosit yanıtına daha az neden olması olur bu aşılar. Bu nedenle biz bu aşıyı 2 doz uyguladıktan sonra ileriki senelerde belki tabii sonuçlar belli değil, tekrar uygulamak zorunda kalabiliriz. İnfluenza aşısı da böyle biliyorsunuz. İnfluenza aşısının da her sene yeniden uygulanması öneriliyor. Fakat influenza'da şöyle bir olay var. İnfluenza segmenter yapıda bir RNA virüsü. Segmenter RNA virüsleri sık antijenik değişiklik gösterirler. O nedenle her sene yeniden aşının muhtevası değişir. Yani hemaglutinin ve nöraminidazını her sene yeniden değiştiriyorlar aşının içerisinde bulunan. Ama bu COVID segmenter RNA virüsü değildir. İnfluenza kadar sık antijenik değişiklik göstermeyecektir arkadaşlar.
Sinovac aşısında da şöyle bir olay oldu. Hani bunları da bilin. Brezilya'daki çalışma belli bir süre durduruldu. Bir kişi vefat etti. Fakat bu kişinin aşıdan dolayı değil de depresyona girmiş, ölüm korkusu nedeniyle intihar eden bir vaka olduğu söyleniyor. Ondan sonra aşı tekrar çalışmalarına devam edildi. Şimdi bu aşıları toparlayacak olursak arkadaşlarım, messenger RNA aşılarının yüksek maliyetleri var. Yüksek soğuk zincir potansiyellerine sahipler. Bu da maliyetlerini ve uygulama şartlarının sağlanmasını gerektiriyor. Yüksek yan etki potansiyeline sahipler ve ileri dönemlerde, tabii bunu şimdiden tespit etmek mümkün değil, otoimmün hastalıkların gelişmesine zemin hazırlayabilirler mi diye bir soru işaretimiz var. Fakat bu aşıların koruyuculuklarının yüksek olacağı kesindir. Viral vektör aşılarında, yani adenovirüsü vektör olarak kullanılan aşılarda yan etki potansiyeli hakikaten soru işareti. Ama şu açıdan soru işareti, maymun adenovirüsünü kullanan aşı için soru işareti. Tabii bu maymun adenovirüsünün yapılarını sunup bizde istenmeyen yan etkilere neden olabilir mi diye. Koruyuculukları da hakikaten dikkat ederseniz Oxford'un aşısının %70. Rusların aşısı %90-92 civarında diye açıklanıyor ama onun da sonuçlarına bakmak lazım. İnaktif aşılar ülkemizde de uygulanacak, uygulanması düşünülüyor zaten. Emin olun diğer aşılara göre daha düşük yan etki potansiyeline sahiptir. Koruyuculukları diğer aşılara göre daha düşük olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlarım. Yüksek açıklansa bile. Niye? Şöyle bir de çalışmanın faz 1 ve faz 2'sinin şöyle bir özelliği var. 18 ila 54, 59, 18 ila 59 yaş arasındaki bir popülasyonda faz 1 ve faz 2 çalışmaları ilerletiliyor. 18 yaş altı bu yok çalışmada ve 59 yaş üzeri insanlar çalışmaya dahil edilmiş vaziyette değiller. Mesela BioNTech'in aşısında 55 yaş üstündekiler de çalışmaya alınmış vaziyette. Şimdi bu grupların alınmaması şöyle bir handikap doğurabilir tabii ki. İleri yaşlar, yani 60 yaş üstünü çalışmaya dahil etmediğiniz zaman bunlar da tabii koruyuculuk oranlarının ne derece olduğunu bilmiyorsunuz. Gençleri bu çalışmaya dahil etmediğiniz zaman da yan etki potansiyelinin artıp artmayacağı konusunda bir tahminde bulunamıyorsunuz. Sadece çalışmanın yapıldığı popülasyon açısından ancak konuşabiliriz. 18 ve 59 yaş arası grupta belirgin bir yan etki potansiyeli yoktur arkadaşlarım. Koruyuculukları da yeterli düzeydedir diye düşünüyorum. Hakeza bu virüse karşı oluşan antikor düzeyinin ne kadarının koruyucu olduğuna dair de herhangi bir çalışma ve yayın şu anda elimizde mevcut değil. Evet, umarım faydalı olmuştur. Hepinize sağlıklı günler dilerim.